Merhabalar efendim. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Rabbim hayır konuştursun ve yüreklere dokundursun. Konuştuğu zaman hayır konuşan, çok değerli Rabbimin kullarının ihtiyaçlarını giderecek şekilde konuşan, onlara değer verecek şekilde konuşan ve gerçek amacının hayra vesile olmak, iyiliğe vesile olmak olmasını Rabbimden diliyorum. Rabbim her birimize razı olacağı düşünce biçimini, davranış ve yaklaşım biçimini nasip etsin. Eğer Rabbimiz bizden razıysa o zaman mesele yok. Rabbimiz bizden razı değilse ve dünya bizi ayakta alkışlıyorsa samanın çöpü gibi kıymeti de yok. Evet efendim, bugün amaçlar ve araçlardan söz edeceğim. Bizim hayatımıza gelme, bu dünyaya gönderilme amacımız var. Bu dünyaya gönderilme amacımızı gerçekleştirecek araçlarımız var. Şimdi size bir örnek vereceğim. Bu örnekte amaç nerede kaldı? Araçlar araç olarak mı hayatımızda var yoksa araca mı dönüştü? Buna bir bakalım. Şimdi genç kızlar evlenirken yakışıklı, manken gibi, dizilerdeki gibi ona bir hayat sunacak, varlıklı, şatafatlı gösterişli düğün yapacak ve kendisini el üstünde tutacak bir aday arıyor. Varlıklı değilse, hele maaşı da yetersizse bu maaşa kız mı verilir? Bu maaşla geçim mi olur? Düşüncesiyle kızını vermiyor. Dün akşam bir beyefendi beni konferans vereceğim bir yere götürüyordu. Gençten bir oğlumuz. Yolda ben bir danışanımla görüştüm, konuştum. Ona bazı şeyler söyledim. Yurt dışından bir danışanımdı. O esnada bizim konuşmalarımıza haliyle aracın içinde konuştuğum için şahit oldu ve o da söze başladı. İzin isteyerek söze başladı, Allah razı olsun. Dedi ki, babam bana birkaç yerden kız istedi. Ben de gördüm, beğendim, olur baba isteyebilirsiniz dedim. Kızlar şunu dediler. Ailesi, kızlar ve ailesi şunu dediler. Bir, senin saçlarının ön tarafı dökük. Yani saçlarının dökülmeye müsait, dökülüyor. İki, senin sabit bir işin yok. Sen yarın bir gün işsiz kalabilirsin. Ve üstelik senin aldığın, şu anki geçindiğin maaş çok da öyle ahım şahım bizim kızımızı rahat ettirecek bir maaş değil. Dolayısıyla sana kızımızı vermeyiz dediler dedi. Tamam dedim, üzüldüm dedi. Ben dedi Suriyeli bir kızla evlendim dedi. Suriyeli bir kızla evlendim. Allah'a şimdi ne kadar şükretsem az gelir dedi. Bana onlar parası az bununla geçinilir mi olur mu dediler ya hocam dedi. Allah bana bir varlık verdi. Şu anda bir evim var. Araba alıp sattım. Ciddi paralar kazandım. Şu anda kendime ait 2 tane aracım var. Gelirim gayet iyi. Allah 3 tane çocuk verdi dedi. Ve Suriyeli kızla niye evleniyorsun diyerek beni tenkit eden o kadar insan olmuştu ki. Ve ben o kadar mutluyum ki şu anda dedi. Benim annem babam misafir olmak için, misafirlik için bize gelmişlerdi. Biraz kaldılar. Babam dedi ki dedi artık evladım Allah razı olsun bizi misafir ettiniz. Biz şimdi köyümüze, yerimize dönelim. Siz de yerinize rahat edin dedi. Daha ben ağzımı açmadan eşim dedi ki dedi onun annesi de babası da biri hastalıktan birisi de annesi hastalıktan vefat etti. Babası da savaşta şehit oldu dedi. Olmuş. Hemen eşim dedi ki dedi asla ben sizi göndermem. Ben büyüklere bakmanın sevabını almak istiyorum. Benim çocuklarım dedeyle nineyle büyüsün istiyorum. Siz bizi zenginleştiriyorsunuz. Siz bizim rızık kapımızsınız, sevap kapımızsınız. Siz bizim büyüklerimizsiniz. Ben sevabınızdan size bakmak, sevabından mahrum kalmak istemiyorum. Ben sizi asla göndermeyeceğim dedi ve biz aynı evde yaşıyoruz dedi. Şu anda annemin babamın karşısında tabiri caizse el pençe divan duruyor. Onları mutlu etmek için elimden ne gelirse, elinden ne gelirse yapıyor. Annem babam çocuklarla öyle güzel ilgileniyor ki dedi. Ve şu anda eşim öz annesi, öz babası gibi bakıyor. Saçlarımda evet önü biraz döküldü ama tamamen kel kalmadım. Tamamen kel de kalabilirdim dedi. Ben o parayla da hayatımı sürdürmek zorunda kalabilirdim. Ama ben namuslu bir erkeğim. Eşimden başkasını gözüm Allah'ın izniyle şu ana kadar görmedi. Allah'ım bundan sonra da göstermesin. Helal rızık için uğraşıyorum. Ahlaklı bir adamım. Bu Müslüman kızlar niye böyle dedi. Ha ben ekonomimi, saçımı, başımı değil de benden hoşlanmaz anlarım. İntibak edemez, duygu olarak olmaz anlarım. Ama daha beni tanımadan, görmeden, benim nasıl bir insan olduğumu bilmeden, benim fiziğime göre beni yargılayıp beni bıraktılar. Ben şimdi o kızlar olmadı diye Allah'a çok şükrediyorum dedi. Allah'ım iyi ki onlar olmadı. İyi ki şu anda benim başımın etini yerlerdi ve ben bu kadar belki de rızık bolluk içinde olmayacaktım.
Yani ya da böyle yine servetim olabilirdi ama param gittikten sonra gene bana tavır alabilirlerdi. O kadar haklı ki. Bir delikanlı da diyor ki hocam ben asgari ücretle çalışıyorum. Asgari ücretle çalışanların yaptığı işi kim yapacak? Ben yapmasam, o yapmasam kimse yapacak. Herkes tahsilli değil. Herkes devlet dairelerinde, özel sektörlerde iyi maaşlarla çalışacak değil. Peki biz evlenmeyecek miyiz? Peki biz evlenmeyecek miyiz? Bize niye kız vermiyorlar? O kadar haklılar ki. Bizim amacımız kızımızın rahat yaşaması mı? Dinini sağlam yaşaması mı? Bana geçen gün bir kızımız geldi. Dedi ki, Saliha Hocam ben bir delikanlıyla çalışıyorum. Benim ailemin varlığı gayet yerinde, varlıklı bir ailenin kızıyım. Ama benim görüştüğüm ve evlenmeyi düşündüğümüz çocuk işte 9 yaşından itibaren babasını kaybetmiş, hayatın içinde pişerek büyümüş, İstanbul gibi bir yerde okumuş, üniversiteyi bitirmiş, yüksek lisans yapıyor ama ekonomik yönü sıkıntılı. Bu sorun olur mu dedi. Ben de dedim ki devir o kadar bozuldu ki bu çocuk 9 yaşından beri hayatın içinde pişmiş, helal rızıkla hayatını kazanmış, üniversite okumuş, tahsilini görmüş. Sen eğer insan gibi insan arıyorsan bu çocuğa valizini al git, düğün bile isteme, o öyle bir çocuğun yanında yavan ekmek bile yenir dedim. Rızık Allah'tan. Aç ölmeyeceksin. Sen insan mı arıyorsun? Parasıyla mı evleniyorsun? Paralı insan mı arıyorsun? İnsan gibi insan mı arıyorsun? Çocuğu da gördüm. Pırlanta gibi, şeker gibi çocuk. Ekonomisi sorun olur mu? Sorun oluyorsa da evlenme. Allah ona kıymet verecek birisini nasip eder. Parayı sorun edeceksen hiç evlenme. Dolayısıyla amaç, evlilikteki amaç kulun Allah'a giden yolculukta Allah'la arasındaki engelleri kaldırmaktır. Allah'a yakınlaşması için destek olmaktır. Bu da ancak sağlam bir kişilikle olur. Siz sağlam bir kişiliğe değil de sağlam bir paraya yatırım yapıyorsanız, örnekleri var. Parası bitince sevgi de bitiyor. Beyefendi iflas edince hanımefendi 3-4 çocuğunu alıyor, babasının evine gidiyor. Parası olunca gene geliyor. Bu ne? Bu ne? Bu nasıl bir mantık? Bu nasıl bir anlayış? Bu nasıl bir eşlik? Bu nasıl bir aile? Dolayısıyla bizim amacımız paralı birisiyle evlenmekse Allah paralı birisini nasip eder. Ondan sonra da o paranın hükmü gittikten sonra, o para bittikten sonra sizin sevginiz de biterse ondan sonra çekeceklerinizi bir Allah bilir. Siz de bilemezsiniz, sadece Allah bilir. Oysa Evlenirken dürüstlüğe, ahlaka, evi geçindirecek kadar bir zanaatinin olmasına bakmış olmanız yeter. Gönüllerin ısınması halinde az da kazansa, bu çocuk çalışıyor mu, bu çocuk gayret ediyor mu, bu çocuk evine helal rızık getiriyor mu? Soğana bir yumruk vurursun, tuza bölersin, yersin ama o sağlam insanın yanında bir söz var. Erim er olsun da yerim bük dibi olsun derler. O sağlam insanın yanında mutlu olursun. O sağlam insan seni korur. O sağlam insan seni taşın üstünde bile olsa görür. Seni aç bırakmaz, seni ele güne muhtaç etmez. Dolayısıyla biz sağlam bir karakteri hedefleyelim. Amacımız Allah'a kulluk olsun. Amacımız bir elimiz yağda bir elimiz balda yaşamak olmasın. Allah dilerse bunu da nasip eder ama ölçümüz bu olmasın. Bizim uzunca bir süre ayakkabılık alacak, ne derler ona, camımıza güneşlik alacak paramız yoktu. Ben aylarca çarşaf taktım, beyaz bir çarşaf taktım. Ne oldu? Umurumda bile olmadı benim. Benim eşim sapasağlam bir insan. Allah ondan razı olsun. Onu bana nasip eden Rabbime kurban olayım. Ben o kadar mutluyum ki çarşaf da takarım. Ömür boyu çarşaf takabilirdim ben. Güneşlik yerine çarşaf takardım. Umurumda bile olmazdı. Sağlam bir adamla evliyim. Bundan büyük nimet olabilir mi? Ben bir dolmuşa binmek için bir ara biz ekonomik yönden dibe düştük. 1 lira olması için dolmuş parası 1 liraydı o zaman. 5 kuruşa ihtiyacım var. Yok. Çantamda yok. Cüzdanımda yok. Allah'ım dolmuşa bineceğim, 5 kuruş arıyorum evde. Çocukların eski çantaları, kalem kutuları, eşimin cepleri, benim eski çantalarım. Hani ıvır zıvırları koyduğumuz kaseler olur ya. Ne derler ona? Küçük kapların içerisinde. Onların içine baktım. 5 kuruş buldum. Hangisinde bulduğumu hatırlamıyorum şu anda ve dolmuşa bindim. Ben bunu yaşadım. Umurumda bile olmadı. Mevzu bile olmadı bizim evde. Para ne ki? Para bugün var, yarın yok. Para değerli oldukça insanı değersizleştirmiş oluruz. Para değerli oldukça ahlakı değersizleştirmiş oluruz. Para değerli oldukça helal rızkı küçümsemiş oluruz. Dolayısıyla helal rızık kazanıyor mu? İnsan gibi insan mı? Saygı duyuyor mu? Hayatını düzgün bir insan gibi yaşıyor mu? Öpüp başınıza koyun ve öyle bir genç bulursanız kaçırmayın. Öyle bir kız bulursanız kaçırmayın. Bizim amacımız Allah'a kulluksa araçlara değil amaçlara göre hareket edeceğiz. Geçici olanlara değil kalıcı olanlara göre hareket edeceğiz. Değişebilen, her an değişme riski olan şeylere göre değil, değişmeyen, sabit, imanımızı destekleyen değerlere göre, bizi Allah'a yaklaştıracak değerlere göre hareket edelim efendim. Allah-u Teala doğru düşünmeyi, doğru anlamayı, doğru düşünmeyi, doğru konuşmayı ve doğru yaşamayı nasip etsin. Bize anlayışlı ve anlaşılır kılsın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum efendim. Hoşça kalın.